Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizlere Erasmus KA2 projeleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Nedir bunlar? Bu videoyla göreceksiniz. Şimdi sunumumuzda ne var? Yeni dönem Erasmus programı nedir? Programın öncelikleri, program ülkeleri, program alanları, K2 projeleri, kapsamları ve türleri, başvuru platformu, son başvuru tarihleri, faydalı linkler ve varsa sorularınızı ve cevaplarınızı bana videoya yorum yaparak sorabilirsiniz. Yeni dönem Erasmus programı nedir? Erasmus Plus 2021-27 dönemi eğitim, öğretim, gençlik ve spor alanlarında yürütülen bir AB programıdır. Toplam bütçesi 28.4 milyar avrodan oluşmaktadır. Yani 2021-27 dönemi içerisinde. Evet. Programımızın öncelikleri nedir? K2 projelerinde dahil etme, yani dijital gündem, yeşil gündem. Program ülkelerimiz nedir? 27 tane AB ülkesi vardır. Bunun yanında Liechtenstein, Norveç ve İzlanda'dan oluşan EFTA ülkeleri, de program ülkeleri dediğimiz Makedonya, Sırbistan ve Türkiye Erasmus Plus programlarını uygulamaktadır. Program alanlarımız olarak yani birçok kodu duyabilirsiniz. K2'de KA210 ve KA210 SCH, KA210 ADU, KA210 HE kodlu ya da KA210 U kodlu projelerimiz vardır. VET dediğimiz mesleki eğitimdir. SCH kodla okul eğitimidir. Yetişkin eğitimi ADU'dur. Yüksek öğrenimin kodu HE kodudur. Gençlik ise U kodudur. K2 projeleri ve kapsamlar olarak nedir? Avrupa düzeyinde tecrübe değişimi, akran öğrenimi, işbirliğini teşvik eden ortaklık girişimlerinin uygulanması, yenilikçi uygulamaların değişiminin, transferinin ve gelişiminin desteklemeyi amaçlamaktadır. Asla malzeme alımı, inşaat yapımı gibi bir faaliyetleri desteklemez. K2 işbirliği ortaklıkları nedir aynı zamanda? Kuruluşların faaliyetlerinin kalitesini ve alaka düzeyini arttırmak, ortak ağlarını geliştirmeleri ve güçlendirmelerini sağlamak, uluslararası düzeyde ortak çalışma kapasitelerini arttırmak, faaliyetlerinin uluslararasılaştırılmasını, artırılmasıyla değişim veya geliştirme yoluyla buna olanak tanımaktır. K2'nin proje amaçlarımız niçin yani K2 yazıyoruz? Kurumsal kapasite artışımız olmak zorunda. Uluslararası işbirliği yapmak zorundayız. Yerel, bölgesel ve ulusal düzeyde yenilikçi uygulamaların geliştirilmesi, transfer edilmesi ve uygulanmasını kapsamaktadır. Yüksek kaliteli yenilikçi çıktıların üretilmesidir.
K2 proje türlerimize bakalım. Hani hep K2 diyoruz ama kaç tane projeden oluşmakta? KA210 ve KA220 projelerden oluşmakta. KA210'un ismi küçük ölçekli ortaklıklardır. Erasmus projelerine ulaşılması zor olan küçük, hiç tecrübesi olmayan veya az tecrübeli kurumlar için genişlemeyi amaçlamaktadır. Çeşitli kurumların ortaklığından oluşur. İki ayrı dönemde başvuru yapmaktayız. K210'lara bir Ekim dönemi, bir de Mart döneminde. Projemizin sonu toplam süresi 6 ay ile 24 ay arasında değişebilmektedir. Aynı teklif çağrısı döneminde aynı ortaklarla sadece bir defa başvuru yapabiliriz. Biz koordinatör olarak başvurabiliriz ama kendisi de farklı bir projeyle ortağımız koordinatör olur. Onlara farklı bir proje başvurabiliriz. Burada bir yasaklık yok. Tüm ortaklar program ülkelerinden olmak zorunda. En az iki farklı program ülkesinde en az iki kurum kuruluş içermelidir. Başvuru en az bir yatay ve bir sektörel önceliği ele almalıdır. Hibemiz götürü usulüdür. Ya 30 bin ya da 60 bin avroyu seçeriz. K220 projelerin işbirliği ortaklığı nedir? Kurum ve kuruluşların çalışmalarında, faaliyetlerinde ve uygulamalarında kaliteyi artırmak, doğal olarak sadece bir sektöre dahil olmayan yeni kurumların uluslararası ve sektörler arası çalışmasını içermektedir. Minimum 3 farklı program ülkesinden 3 ortak yer almalıdır. 10 kuruma kadar yönetim bütçesi verilmektedir. 10 kuruma kadar da maksimum, yani 3 ile 10 arasında değişmektedir ortaklık yapımız. Projemizin süresi 12 ile 36 aydır. Ortaklık bütçesi ya 120 bin, 125 bin olacak doğru ya da 250 bin ya da 400 bin avrodan yer alabilmektedir. Bir kurum, yani hem koordinatör hem de proje başvurusu olarak sadece 10 projede yer alabilir. Buna dikkat edelim. Yani total hakkımız 10'dur. Şimdi değerlendirme kriterlerimiz nedir K2'de? Önce uygunluk, yani ilgililik kriteri. Puan, yani 30 puandır toplam. Puan katılımcı kurumların profili, tecrübesi, aktiviteleri, hedef kitlesi, başvurunun programının hedeflerine uygunluğunu ele almaktadır. Proje tasarım ve uygunluk kalitesini 30 puandır maksimum. Kurumların ihtiyaçlarını karşılaması, faaliyetlerin net olarak planlanmasını içermektedir. 20 puanlık işbirliği ve ortaklık kalitesi puanımız vardır. Ortak kurumların profili, geçmiş deneyimi, Erasmus tecrübelerinden hiç yararlanmamış ya da az tecrübeye sahip kurumların yer alması önceliklidir. Takip faaliyetleri, yani izleme, değerlendirme faaliyetlerinin kalitesinden maksimum puanı 20'dir. 20 puan faaliyetlerin sonuçları, kurumların günlük faaliyetlerine ilişkilendirilmesi, sonuçların doğru değerlendirilmesi ve yaygınlaştırılmasını kapsamaktadır. Proje başvurumuzu nereye yapmaktayız? WebGate sistemine yapmaktayız. Üye olacağız. Sonra buradan mouse'la göstereyim arkadaşlar.
Opportunities'ten KA210 ya da KA220'yi bulacağız. Kodumuzu, başvurumuzu yapacağız. Son başvuru tarihleri her yılın Mart ayı içerisinde ya da Ekim ayında olmaktadır. Net tarih için rehbere bakmamız lazımdır. Faydalı link olarak nedir? Türkiye Ulusal Ajansı başvuru formumuz website ama ben onu bit.ly/tüm Erasmus formları diye kısalttım. Program rehberimizi okuyup mutlaka bakmalısınız. Erasmus'un kalite standartlarına da aynı şekilde bakmanızı tavsiye ederim. K2 ile söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olur, yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlarınız mutlaka soru şeklinde olsun. Arkadaşlarımız birçok soru soruyor. Aynı sorular soruyor. WhatsApp üstünden bana geliyor. Lütfen bu videonun altına bırakalım ki başka arkadaşlarımız da aynı türden soru olursa cevaplarını görsün, bilsin. Teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.